Merhaba canlarım. Güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sizleri sevgiyle kucaklıyorum. Şimdi terazilerdeyiz. Evet teraziler, Mayıs falındayız. Sizleri de buraya bekliyorum. Sizleri de seviyorum canlarım, güzellerim, yakışıklılarım diyeyim. Ve her şeyiyle mutlu günler sizlerin olsun diyerek falınıza başlıyorum. Size de Rumiler geldi aslında. Açıkçası Rumi kartları geldi. Rumi kartlarıyla size bakalım diyoruz. Bakalım Rumiler ne getirecek? Muradınız olsun inşallah. Değneklerin padişahı geldi. Amacına ulaştığında ve güzellikler yaşadığında kutla diyor size. Açıkçası başardığınız her işin arkasından, her sevgi zincirinin arkasından bir kutlama yapabilirsiniz diyor kartlar ve kutlaman gerektiğini söylüyor kendini başarıların için ve dünya eğlence cennetin gül bahçesine benzerim diyor. Kadehlerin onlusu var. Dileklerinizin gerçek olacağını ve bir eğlence mutluluğun geleceğini ve dilekleriniz olduktan sonra da cennetteki gül bahçeleri kadar sevinçli olacağınızı söylüyor. Dileklerinizin kabul olacağı bir Mayıs ayı var. Değneklerin ası geldi. Ben polo sopasıyım ve sen topsun diyeceğiniz ruh eşinizi bulma, ruh eşinizle birlikte olma var açıkçası. Belki iş anlamından bakıldığında da bir ortaklık, ortak bir işe imza atma anlamına da geliyor. Bu kart işle ilgili dinleyenler de varsa. Değneklerin sekizlisi geldi. Allah bir ok misali uçan rüzgar gibidir. Hızlı ve rüzgar gibi bir ilerleyişin sizi beklediğini söyleyebilirim teraziler Mayıs ayında. Mayıs'ın başları yükseliş ayınız olacak ve neşeli şakışan kuş gibi geri gelen mutluluğa sevin diyor. Eğer giden birisi varsa hayatınızdan o insanın hayatınıza geri geleceğini söyleyebilirim. Ya da siz o insana gideceksiniz, geri alacaksınız. Af dilemek için ya da ayağına gitmek için hiçbir zaman geç değildir. Sevdiklerinizi kaybetmeyin diyoruz. Bir ipteki inciler gibi kralların ellerinde kaldırılacağım diyorsunuz. Evet, kılıçların sultanı geldi. Hava grubu bayanları, İnciler gibi sultanların ellerinde kaldırılacaksınız. Kıymetinizin bilineceği bir Mayıs ayı bekliyor sizi. Yarın deme nice yarınlar geçti gitti diyor. Bugünün işini yarına bırakmayın diye uyarı veriyor. Çünkü yarınlar bitiyor. Hayat kısa. Ne yapacaksanız bugünden başlayın diyor.
Ben bir çiçek gibiyim, bir dizi inci yelkenimdir. Değneklerin sultanı geldi. Ateş grubu bir kadını hayatınıza alabilirsiniz terazi burçları Mayıs ayında. Ve çok kıymetli, kutsal ve mübarek göreceğiniz, neşeli, tutku dolu bir kadın olabilir bu. Burada kadehlerin padişahı var. Mutluluk kılıcıyla zevzem olacak bir yari kurtaracağım. Terazi kadını, eğer sevdiğinizden ayrıysanız mutlulukla size gelecek bir insan var. Açıkçası su grubu bir insan olabilir teraziler. Hani balık burcu, yengeç burcu, akrep burcu gibi su grubu burçlarından birisi olabilir. Ve burada imparatoriçe geldi. Kadın ilahi ışığın hüzmesidir dedi. Ve sevdiğinizin sizin kıymetini bileceği günler geliyor terazi kadını. Size el üstünde tutacaklar. Açıkçası aşk Allah'ın gizemlerinin usturlabıdır. Yıldızlı bir aşk romantik dakikalarda sizleri bekliyor Mayıs ayında. Dengeli ve ılımlı bir ilişki, dengeli ve ılımlı davranışlar göreceksiniz. Arındırıcı kadeh Allah'la mest olanlar için. Ruhunuz arınacak, kendinize geleceksiniz ve güzel şeyler yaşayacaksınız. Harabenin altında muazzam bir hazine var diyor. Sakın insanları dış görünüşüne göre yargılamayın. O harabenin altında ne hazineler olduğunu bilemezsiniz. O yüzden dikkatli olun diye bir uyarı geldi. Şeytan kartı geldi. Saplantılarımızın kaynağı kendi egonuzdur diyor. Evet, kendi egonuzdan kurtulmanız gerekiyor. Çünkü belki de düşman olduğunuz insana haksızlık yapmışsınızdır da bu insan bir şekilde size dönme şansı yoktur belki de açıkçası yapamıyordur. Siz ona gidin diyorum. Gururunuzu kırın, egonuzu kırın, dargın olduğunuz insanlarla barışın diyor. Abdal ol ki kalbin huzur bulsun dedi. Açıkçası gurursuz, egosuz bir şekilde saf ve şeffaf, aptal gibi, deli gibi, mecnun gibi bu insana giderseniz kendinizi çok mutlu olacaksınız. Egolu davranmayın diyor. Bir bilge her iki dünya içinde rahmettir. Bilgeliğinizle insanları büyüleyeceksiniz. Belki kariyer yüksekliği. Kim beni mutluluğa çağırırsa sadece neşeli bakışlar görecektir diyorsunuz açıkçası. Ve sizi mutluluğa çağırana siz de mutluluk vereceksiniz. Ölüm kartı geldi. Mezar cenneti gizleyen bir perdedir. Açıkçası bir başlangıç yapabilirsiniz burada. Yeni bir başlangıç anlamına da geliyor. Eskileri kapatma, yeniden hayata yeni şekilde başlama, olayları üstünü kapatma, her şeye sil baştan ama güzel şekilde başlama var. Bir de bir yakınınızın vefat haberini alabilirsiniz teraziler. O anlamada geliyor açıkçası. Yoksulluk, ihtişamlılık İhtişamlı hükümdarın ışığıdır diyor. Bugün yoksul olan bir insan çalışarak, kazanarak pırıl pırıl parlayabilir. Bunu anlatmaya çalışıyor. Ateşin kalbinde saf olan mutludur diyor. Dinarların onlusu geldi. Bir maddi fırsat, bir maddi teklif sizi çok rahatlatacak teraziler. Büyük bir maddi kısmet var ve minare var. Bu minareden at gibi yüzlerce insan düştü. Bir karar verme durumunuz var. Gururunuzu bırakıp o insana gitme durumunuz var. Gururunuzdan kurtuluyorsunuz açıkçası ve bu kararı netleştirdiğinizde güzel şeyler yaşayacaksın. Kılıçların altılısı, ey ruh, ait olduğun diyar ötededir. Nehrin diğer yakasına git. Kendini kötülüklerden, olumsuz düşüncelerden arındırın diyorum. Sevgiyle yolunuza devam edin. Evet, kılıçların ikilisi geldi. Asıl saflığına ulaştığında Musa ve Firavun huzura erer diyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. Hayatın getirdiği mutluluk, neşe olsun diyorum. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Mutluluklar diliyorum efendim buradan. Son bir kartla da bakalım. Bak benim oyunum ne kadar harika, elbisem olağanüstü güzel diyen yakışıklı bir insanın da terazi kadınının hayatına gireceğini görüyoruz. Hava grubu bir kadının da terazi erkeğinin hayatına gireceğini görüyoruz. Kendi burcundan birisi olacak açıkçası. Ve dinarların sultanı var. Maddi durumu iyi bir insan da kadın da terazi burçlarının hayatına girebilir. Böyle söylüyor kartlar ve çok güzel çıktı kartlarınız. Mayıs ayı şanslarla dolu, maddi fırsatlarla dolu sizin için de. Bakalım sizleri neler bekliyor enerjilerde. Evet, düşmanlıklar görmüşsünüz. Terazi burçları kandırılmışsınız ve haksızlığa uğramış olabilirsiniz. Düşmanlık enerjisi var. Fırtına uyarısı var size. Bir fırtına kopabilir hayatınızda ve olumsuz şeyler yaşayabilirsiniz. Ama bu fırtına sizin yararınıza da olabilir. Gerçeklerin ortaya çıkması var ve kırık kalp var burada. Ya sizin kalbiniz kırıldı, karşı tarafın da kalbi kırılmış olabilir. Kırık kalp enerjisi var. Kalbiniz çok kırık, çok üzüntülü durumdasınız ve yalanlarla dolanlarla kırılmış kalbiniz. Ama karşı tarafta da sizi bekleyen bir kırık kalp olabilir. Bu onu da gösteriyor açıkçası.
Ve şefkatli bağlantılar var hayatınızda. Bu kırık kalbi şefkatli bağlantılarla tedavi edeceksiniz. Bir kırık kalp bırakmış olabilirsiniz arkanızda terazi burçları. Ve bu kırık kalbinizde tedavi olacak yani şefkatli bağlantılarla. Bakın çiçek açmak var. Yeni başlıyorsun. Bu yüzden kendin ve süreçle ilgili sabırlı ol, pes etme. Acele etmeye ya da işleri bir an önce olmaları için hızlandırmaya gerek yok diyorsunuz. Her şey mükemmel bir zamanlamada gerçekleşmekte. Kendini yaratıcı etkinlikler yoluyla, sanatsal yollarla ifade edebilirsiniz. Ama bir şiir, ama bir söz, ama güzel bir şarkı, bu tarz duygularla kendinizi karşı tarafa ifade edebilirsiniz açıkçası. Bunu söylüyorum size. Ve bir şey söylemek istiyorum. Çok sevilen insanlarsınız. Sizi sevenler size ulaşmanın yolunu bulamıyor olabilirler. Siz onlara ulaşın diyorum. Ve tekrar bir şansı hayatınıza sokun. Bakalım melek kartımızdan bir tane çekiyoruz açıkçası biz. Bundan da 3 tane çekiyorum. Daha orantılı oluyor. Bu kartları tamamlayıcı oluyor açıkçası. Evet, başlıyoruz. Heart Healing var. Kalp çalma, kalbini kaptırma, aşık olma var terazi burçları. Bir insanın kalbini çalmış olanlarınız olabilir ve sizin de ona kalbinizi kaptırma ve aşık olmak var DNA'nızda. Öyle gözüküyor şu anda önümüzdeki Mayıs ayında. Ve Relief var. Rahatlama, yardım alma, rahata kavuşma, yardımlaşma durumları var. Health var. Kendini iyileştirme, iyileşme, iyilik kapısı var açıkçası. Ruhunuz iyileşecek. Kaldığınız yerden devam ediyorsunuz. Gecenin meleği var burada. Karanlıkta kalmak. Bazı konularda karanlıkta kalmışsınız. Sevginizi ya da kendinizi iyi anlatamamış olabilirsiniz ve bu insan sizin hayatınızdan çıkmış olabilir. Ama tekrar barışma şansınız varsa yeniden başlama şansınızı tepmeyin diyorum. Ve hemencik kartlarınızı seçiyorum buradan. Bakalım size neler söyleyecek ve yapmanız gereken neymiş. Fazla fazla geldi kartlar. Hayatına yeni biri giriyor, bir ilişki yeni aşamaya taşınıyor. Artan psişik kabiliyetler, su uşağı geldi. Sezgili, duyarlı sanatçı, arkadaş canlısı bir insanı hayatınıza alabilirsiniz. Bırakmak var burada. Bir durumun ya da bir dönemin ya da durumun sonu, ruhsal dönüşüm, hayatına devam etme zamanı ve bir karar vermeme ya da vermeye isteksiz olma, çıkmaz, problem yokmuş gibi davranma var açıkçası. Ve yapmanız gereken geçmiş ya da çocukluk anıları, çocuklarla ilgili konular ve geçmiş hakkında hayaller kurma var. Ama lütfen geçmişe takılıp kalmayın, yeni güne adapte olun ve yeniden başlamaya da hazır olun diyoruz.
Ve burada ilginç yeni bir fırsat, kariyerde ilerleme, hayatını şimdi değiştir diyoruz. Terazi burçlarına böyle bir kart geldi. Fazladan çıkmıştı. Ve bir de aşk kartlarımızı da çekiverelim dedik. Görelim bakalım neler var. Bakın barışma kartı geldi. Küs olduğunuz insanlarla barışma var. Eğer küs olduğunuz sevdiğiniz varsa açıkçası mum dikerek dilek dilemeniz, o mumun üzerine de büyük dileğinizi kürdan yardımıyla kazıyıp o mumu yakmanız gerekiyor açıkçası. Ve barışma gerçekleşecek diyor sizin için. Ve eski sevgiliniz arayabilir diyor. Geçmişin kapılarını çalmaya hazırlanıyor. Eskiyle bağını henüz kopmadı. O seni düşünüyor, seni aramak istiyor. Yarım kalan aşk enerjilerini şimdi kucaklama. Geçmişin vereceği mesajı sevgiyle kabul ediyorum diyorsunuz. Ve geçmişin vereceği mesajı da sevgiyle kabul edin. Eski sevgilinizin araması ve tekrar birlikte olmanız, beraber olmanız var. Ben size mutluluklar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın teraziler, mutlu kalın.